Günaydın.
Günaydın.
Hadi bakalım. Bu sütler bitecek, tamam mı?
Anne, bugün tatil. Gezmeye nereye gideceğiz? Yeni babanın büyük arabasına bineceğiz, değil mi?
Ah, Anş, bugün babam biraz meşgul. Ama önemli değil. Beraber bir yerlere gidebiliriz. Şimdi hemen yukarı çıkın ve banyo yapın. Sonra dışarı çıkacağız. Tamam mı?
Evet, evet, evet.
Seninle gitmek istemiyorum. Ben gezmeye babamla gideceğim. Babam bizi gezmeye götürür.
Gitmek istemiyorsa o evde kalsın. Çünkü o gitmezse Payal da gitmez anne. Biz ikimiz gideriz. Sizler burada oturmaya devam edin. Göreceksiniz, biz annemle çok eğleneceğiz bir kere.
Palak, Payal, sütünüzü içtiniz mi?
Evet.
Bugün tatil mi?
Evet.
Ben bugün size bir şeyler öğreteceğim. Gidin. İkiniz de banyo yapın ve hazırlanın.
Anş, hadi sen de. Anş.
Gelin. Bugün programın yoksa pazar alışverişine gider misin? Evde sebze kalmadı. Bence ev işlerine daha dikkat etmen gerekiyor. Evleneli çok oldu.
Anne, pazara gidip sebzeleri ben alayım. Arpita ve Pariti...
Ne zamana kadar tüm evin yükünü taşıyacaksın? Eve yeni gelinler geldi. Bırak da onlar iş yapsın. Sen onlara sorumluluk vermezsen sorumluluk almazlar.
Tamam. Ben giderim anne.
Araba ve şoför dışarıda. Geçen günkü gibi Ramdulare'nin arabasını alma. Şoför nereden alışveriş yaptığımızı biliyor. Ve ayrıca sakın pazarlık yapma. Artık sen büyük bir ailenin gelinisin.
Evet. Aa, Anş'ı da götürebilir miyim? Bugün onun tatili. Benimle biraz zaman geçirmek istiyor.
Hayır. Her zaman oğlunun peşinden koşmayı bırak gelin. Bugün onun tatili mi? Çocuklara bazı şeyler öğreteceğim, o da gelsin. İnanmayabilirsin ama artık oğlun Anş da bizim bir ailenin parçası.
Tamam.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.